Bugün size YouTube yayınında ve bilgisayarda ekran kaydı almakta çok faydalı bir program olan OBS'yi anlatacağım. Öncelikle OBS'yi bilgisayarımıza indirelim. Google Chrome'u açıyoruz. Ben Google Chrome'u kullanıyorum çünkü Gmail ile indeksli olduğu için YouTube da Gmail'e, Google'a ait bir şey. Dolayısıyla fayda açısından Google Chrome daha etkili gözüküyor. Şimdi Google Chrome'a girdikten sonra OBS'nin en son sürümünü indireceğiz. Bu aramaya OBS yazıyor. Burada Open Broadcaster Software o açıldı.
Evet.
Onu açıyoruz. Ona tıklıyoruz. OBS'yi açtıktan sonra Open Broadcaster Software. Orada Windows yazan yer var. Ona tıklıyoruz. Şimdi Windows'un programını indirmek istiyor. Nereye indireceğini soruyor. İndirilenler klasörü seçili bende. Onu seç diyorum. Şimdi o oraya indirdi. Open OBS'nin son sürümünü bilgisayarımıza indirdik. Şimdi indirilen yeri açacağız. Ben de en son OBS 24'e 3 indirip kurmuştum. Bu 25'e 8. Buna çift tıklıyoruz. Kurmaya başlayacak. Şimdi OBS cihazınızda değişiklik yapmak istiyor diyor. Evet diyorsunuz. Kurmaya başlıyor. Burada next, next, next diyerek devam ediyorsunuz. Ben yani daha önceki versiyonu kurulu olduğu için yeniden kurmama gerek yok. Kurma işlemini yapın siz. Oradaki şeylere next diyerek devam edin. Kurma işlemi tamamlandıktan sonra masa üstüne OBS Studio diye bir kısa yol atacak. Biz onu üzerinden programımızı kullanmaya geçeceğiz. Şu anda kurulum işlemini tamamladı. Ekranda OBS Studio kısa yolu çıktıktan sonra onu çift tıklayıp açıyoruz.
Tamam.
Şimdi şöyle boş bir şey çıkacak buraya. Bu kademe mantığıyla çalışan bir şey. Şurada sahneler yazan kısmına artıya basarak sahnemize isim veriyoruz. Ben işte teolojik eksen sahnesi ve ayarları şunlar. Sempozyum yayınladığımız zamanki ayarları bunlar. Bu deneme size anlattığım için deneme diye isim verdim. Sahneye isim verdikten sonra sahnede kullanacağımız malzemeleri göreceğiz. Birincisi öncelikle tabii Video yakalama aygıtı. Artıya basıyoruz. Dikkat edin yaptığım işleme. Artıya basıyoruz. Video yakalama aygıtı diyoruz. İsmini değiştirmedim ben. Buraya tamama basıyoruz. Video yakalama aygıtı hepimizin bilgisayarındaki webcam'dir. Şu anda benim webcam'im meşgul olduğu için onu göstermeyecek. Tamama basıyoruz. Bu video yakalama aygıtını isterseniz sağ tuşlayıp yeniden adlandır diyebilirsiniz. Ben buna kamera demeyi tercih ediyorum. Bu şimdi kameramız. Zaten bu isim kullanılıyor demiş. Tabi başka yerde. Sonra tekrar artıya basıyoruz. Üstte tarayıcı falan demiş. Bizi o ilgilendirmiyor. Ses çıkışı, ses giriş bunlar ilgilendirmiyor. Sahne ilgilendirmiyor. Resim slide gösterisi ilgilendirmiyor. Pencere yakalama. Bu bizi ilgilendirecek ama onu ileride anlatayım. Bizim şu anda lazım olan ortam kaynağı ilgilendirmiyor. Metin, görüntü, ekran. Ekran yakalamaya basıyoruz. Ona da tamam diyoruz. Ekran yakalamayla şimdi dikkat edin. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın ekranını yakaladı. Şimdi burada tam ekrana, yani kayıt ederken almasını istediğim şekilde ekrana oturtuyorum. Dikkat edin. Ekranı olduğu gibi alıyor. Fark ediyorsunuz değil mi? Şu anda video yakalama aygıtı kullanıldığı için şuradaki göze kapatarak bakın ekran yakalamayı da kapatıyorum. Şu anda yakalamıyor. Bastım, yakalıyor. Kilide bastığım zaman o artık oynatılamaz yerinden. Dolayısıyla ekran yakalama işlemini yaptıktan sonra kilide basarak onu oynamayacak biçimde ayarlayabilirsiniz. Şimdi bize ne lazım? Ekran yakalamadan sonra görüntü yükleyebiliriz. Burada görüntü dediğimiz amblem diyorum ben ona. Var diyebilir tekrar. Amblemi, teolojik eksenin amblemini köşeye yerleştireceğiz. Bilgisayarımızdan buraya yerleştirmek istediğimiz resmi seçmemiz gerekiyor. Nerede kayıtlıysa. Teolojik eksenin resimleri teolojik eksen klasöründe, resimler klasöründeydi. Amblemimizi seçtim ben. Aç dedim. O da yükledi. Tamama bastı. Bak, istediğim yere bunu yerleştiriyorum. Bizim genelde kullandığımız yer bu köşeydi. Oraya kendi otomatikman gitti. Amblemi de kilitledim. Artık amblemle de bakın artık oynayamıyoruz. İstediğim başka resim de koyabilirim. Yani ben buraya amblem koydum. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi metin yazalım bir de. Burada da metin ne olsun? Diyelim ki canlı yayını bildirmek istiyorum. Canlı dedim. Tamama bastığım zaman bir satır açılacak. Bu satıra yazmak istediğim canlı ifadesini yazdım. Şuradan yazı tipini seçebilirim.
Bold, italik veya bold şeklinde seçtikten sonra yazı tipini burada beyaz olarak çıktı ve şuraya geldi. Bunu nereye koymak istiyorsam oradan tutacağım, büyüklüğünü büyüteceğim ve istediğim yere taşıyacağım. Ya, canlı yazı genellikle yayınlarda sol üst köşede olur. Onu da oraya koyduktan sonra onu da kilitliyorum. Artık ona da elleyemeyiz. Yeni bir yazı eklemek istiyorum. Tekrar metine basıyorum. Şimdi kiminle konuşacağız? Biz canlı yayın yapacağız. Konuk getireceğiz, değil mi? O zaman konuk ismi yazacak bir yer ayarlıyoruz. Bu isim zaten kullanılıyor. O zaman misafir diyelim. Şimdi burada gene bir satır çıkacak. Misafirimiz kimse? Prof, doktor falan. Yazı tipini gene buradan seçeceğiz. Koyu diyeceğiz. Arial vesaire, onu seçtikten sonra. Bu yazı beyaz olsun istemiyorum. Ben kırmızı olsun istiyorum. Şurada renklere bastım. Kırmızıyı seçtim. Bunun arkasının görünür olmasını, siyah bir zeminde olmasını istiyorum. Siyahı seçtim falan dedikten sonra metnimizde nereye yerleşecek? Ortaya ve alta yerleşmesini istiyorum. Onu da seçtim. Etrafında da beyaz bir halka olsun istiyorum. Ana hatı seçtikten sonra tamama bastım. Nereye gitti? Gene o üst köşeye gitti. Buradan alıyoruz. Profesör falanı buraya yerleştirdik. Ekrana ben kendi görüntümü de yansıtıyorum, değil mi? Skype'tan yansıtıyordum hatırladığınız üzere. Burada işte o kamerayı yansıtarak yapabiliriz ya da pencere yakalama. İşte burada bize işimize yarayacak. Pencere yakalamayı ekleyerek ne yakalayayım diye sordu. Ne diyelim pencere yakalamaya? Skype'ı gösterelim. Tamam, şu anda Skype'da görüntü olmadığı için, görüntülü aramadığım için ben mesela sizden biri görüntünü yansıtacak olsa buradan çıkacaktır. Şu anda ne yaptı? Görüntümü buraya koymuş oldum, yansıtmış oldum. Ve tabii benim bilgisayarımdan da bir kısmını yansıyor. Orayı da büyüterek bakın şu anda tam ekranı kaplamış oluyor. Gördünüz mü? Yani şurada Skype üzerinden görüntülü konuşma yapacağımız için hocamızın görüntüsü buraya gelecek. Tabii pencere yakalamayla ben Skype'ı değil kendi ekranımı göstereceğim için pencere yakalamayı şu anda iptal ediyoruz. Buna ihtiyacımız yok. Şu anda bunu kaldıralım. Bu özelliğe ihtiyacımız yok. Şu anda yaptığımız işlem video kaydı yapacak duruma geldik. Ekranımızda diyelim ki YouTube'u açtık. Herhangi bir videoyu izliyoruz ya da işte sisteme girdiniz, dersinizi dinliyorsunuz. YouTube'u açtık, herhangi bir videoyu izliyoruz. Bu videoyu izleyeceğiz şimdi, değil mi?
Bu videoyu da ben dersim, öyle kabul edin, dersimi kaydetmek istiyorum. Ne yapıyoruz burada? Şurada kaydı başlat seçeneği var. Gördünüz mü? Ama ben burada kaydı başlattığım zaman kaydı nereye yapacak? Muhtemelen bilgisayarımda C'de Program Files'ta OBS vardır burada. Oraya kaydedecek. Ben nereye kaydedeceğini şu an bilemediğim için ayarlara geliyorum. Ayarlara tıkladığım zaman şurada çıkış kısmı var. Nereye kaydetmesini istiyorsan. Burada göz ata basıyorum ve bilgisayarımda bunu kaydetmesi istediğim yeri seçiyorum. İşte D klasöründe, Teolojik Eksen'de videolar kısmına kaydetsin. Klasörü seç dedim. Seçtikten sonra tamama basıyorum. Şimdi bir videoya açılsın dedik ya. Kaydı başlat dediğim andan itibaren bu ekranımda ne var ise, ne çıkarsa, ne oynayacak ise onu sesiyle beraber kaydediyor. Kaydı durdur dedim. Bakalım 60 Teolojik Eksen videolar kısmına bakacağız. Herhalde budur yani. Dediğim andan itibaren bu ekranımda ne var ise, ne çıkarsa, ne oynayacak ise onu sesiyle beraber kaydediyor. Şu anda YouTube videolar kısmına atıyor. Gördünüz mü? Şimdi bu kayıt işiydi. Şimdi ben videomu yayınlamak istiyorum. Yani burada ben şimdi size ders anlatıyorum ya OBS kullanımını. Bunu kayıt da ediyorum şu anda. Bu kaydımı da YouTube Teolojik Eksen kanalından yayınlamak istiyorum. Ha, o zaman yapacağım iş farklı. Ha, yayınlamak için Chrome'u açıyoruz. Gmail adresimizle Teolojik Eksen için yetkili olduğumuz adresimizle giriyoruz. Gmail adresime giriş yapıyorum. Sonra şuradan YouTube'u aç diyorum. Bu Teolojik Eksen kanal marka adıyla açılır bende. Sizde kendi adınızla açılır. Kendi adınızla açıldıktan sonra şurada hesaplardan marka adını gösterirsiniz. Buraya Teolojik Eksen'e basarak YouTube Studio'ya geçmem lazım. Ben yayını oradan yapacağım. YouTube Studio'yu aç dedim. YouTube Studio'yu açacak. YouTube Studio açıldıktan sonra bizim şurada video yükleme yerimiz var. Kaydettiğimiz videoları buradan yükleyeceğiz. Ama bize şu anda ne lazım? Canlı yayın lazım. Canlı yayın başlata basacak. Canlı yayın başlat işaretine bastıktan sonra bu şey açılacak. Burada bazı ayarlar isteyecek bizden. Ne gibi ayarlar? Şimdi daha önceki ayarları kullan diyeceğiz biz. Daha önce benimki ayarlı oldu. Canlı yayına programına ismini verecek.
Deneme OBS kullanımı diyeceğiz. Herkese açık olarak seçilecek burada. Sonra şu alta inecek. Burada açıklamasını yapacak. OBS programının nasıl kullanıldığı falan. Bu sonralardan da yazılabilir. Bunu yaptıktan sonra bu eğitim zaten seçili gelir. Hangi gün canlı yayını yapacak? Pazar günü yapacak değil mi Sevilay? 7'sinde. Saat kaçta yapacak? 21.30'da. Sonra burada programın resmini yükleyecek.
Tamam.
Yani yayınlayacağı programın afişini burada yükleyecek. Bunu da ayarladık mı? Ayarladık. Şimdi aşağı iniyoruz. Küçük resmi ayarladık. Yaş kısıtlaması yok. Oluştura bastık. Oluştura bastıktan sonra şu an canlı yayına hazır mı? Değil. Açıldığı zaman ne yapacak? Canlı yayın yapabilmesi için canlı yayın anahtarını alması gerekiyor. Canlı yayın anahtarı nedir? Canlı yayın anahtarı burada. Şurada yayın anahtarı kodlayıcı yapıştırın diyor. Şuna bastığımda anahtar gözükür. Kopyala dedim. Kapattım. Kopyaladım şu anda canlı yayın anahtarını. Canlı yayını yapabilmem için yapmam gereken işlem ne? OBS'ye geri geldim. Ayarlara bastım. Yayın kısmına geleceğiz. Ve buraya bu oradan kopyaladığımız şeyi, ki buradakinin aynısıdır, yapıştıracağız. Yapıştırdıktan sonra uygula diyeceğiz. Tamama basacağız. Canlı yayına başla dedim. Şu anda canlı yayına henüz geçmedi. Başla dedim ama geçmedi. Şurada YouTube ekranında benim şurada canlı yayın yazan yerin mavi olması gerekiyor. Bak şu an bağlandı. Yayına başlat dedim. Şu anda yayın başlıyor uyarısını verdi. Canlı yayın başladı diyecek. Şu anda canlı yayındasınız diyor. Yani bakalım. Hemen YouTube'dan Teolojik Eksen'e giriyorum. Canlı yayındasınız mesajı. Benim telefonumda canlı yayındasınız çıktı ve açtım.
Uyarısını verdi. Canlı yayın başladı diyecek. Şu anda canlı yayındasınız diyor.
Şu anda Gülsüm Hoca izliyor bu canlı yayını.
Hemen YouTube'dan Teolojik Eksen'e giriyorum. Canlı yayındasınız.
Gördünüz mü?
Evet, benim telefonumda canlı yayındasınız.
Şimdi yayını durduruyorum. Tabii burada amacımız yayın yapmak değildi. Yayınımızı yaptık, anlatacağımızı anlattık. Ondan sonra bitireceğiz. Yayını sonlandıra basıyoruz. Hemen sonlandırı seçiyoruz. Burada işimiz bitmedi. Bunu kapat dedikten sonra ne yapacağız? OBS Studio'dan da canlı yayını durdura basacağız. Şimdi anlatacağım bir şey kaldı zaten.
Tamam.
Onu da anlatayım. Ne kaldı? Biz canlı yayın değil de kaydımızı video olarak yüklemek istiyoruz.
Bu durumda gene şuradan YouTube'dan stüdyoya gireceğiz. Stüdyoya girmemize de gerek yok aslında da. Çünkü şurada artı var ya, şu artı amblemi yayın yap demektir. Ona basıyoruz. Canlı yayın değil de video yükleyeceğiz. Video yüklemeye basıyoruz. Gene aynı ayarlar çıkacak. Video yükle dedik. Buradan yükleyeceğimiz video dosya seç diyoruz. Yükleyeceğimiz videoyu seçeceğiz. Şuradan yükleyeceğimiz videoyu seçeceğiz. Benim yüklemek üzere hazırladığım videolar vardı. Birini seçeyim. Seçtim. Seçtiğim dosya şu anda yüklenmeye başladı. Dosya ile ilgili bilgiler isteyecek. Biz bu oruç ve zekatla ilgili merak edilenler idi bu. Şuraya alt tarafa gene açıklamalarını yazıyoruz. Şu an zaman kaybolmasın diye onlarla uğraşmıyorum. Şuradan resim yüklüyoruz. Resim yüklemesek de olur. Geçiyoruz. Burada yüklerken yapacağımız iş ne? Yüklediğimiz video neyle ilgili? İlmihal dersiyle ilgili değil mi? Onu seçtik. Bitti diyoruz. Çocuklara özel değili seçtik. İleri diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Ha, bu videomu herkese açık dersem şu anda yayına girecek. Ama ben yayına girsin istemiyorum. Bir yerde dursun, ben istediğim zaman yayınlayacağım. Gizli diyorum ve kaydet diyorum. Şu anda videom Teolojik Eksen YouTube kanalına yüklendi ve sadece de ben görebilirim. Yani OBS kullanımının nasıl olduğunu anladınız mı arkadaşlar?